Merhaba arkadaşlar. Çok teşekkürler hocam. Ee, ben İstanbul Teknik Üniversitesi'nde e, İşletme Mühendisliği bölümünde öğretim üyesiyim. Aynı zamanda İTÜ Girişimcilik ve İnovasyon Merkezi, kısa adıyla İTÜ Cinova'nın yöneticisiyim. E, bugün aslında bundan dokuz on yıl önce kaleme aldığım bir kitap var. Çok da ses getiren. O e, kitapla ilgili konuşacağız ve devamında da aslında sekiz on tane farklı yerde, Anadolu'da da farklı üniversitelerde zirveler yaptık. İllüzyonel Teklifler zirveleri. E, bunlara kısaca değineceğim. E, şununla başlamak istiyorum. Aslında son yirmi yirmi beş yıla baktığımız zaman e, Nobel İktisat Ödülünü hangi hocalar aldı bunu incelediğimizde ağırlıklı davranışçı hocaların, davranışsal iktisat hocalarının Nobel ödülü aldığını görüyoruz. E, burada da şunu şöyle bir saptama yapmak mümkün. Geçmişte, e, bu arada ben e, yazılım kökenli pazarlama hocası olarak kendime nitelendiriyorum. Çünkü Yıldız Teknik Üniversitesi'nde tam da karşıda e, bilgisayar mühendisliği bölümünü bitirdim. E, e, Sabancı Lisesi'nin karşısında. E, akabinde pazarlama doktorası yaptım. Benim uzmanlık alanım dijital pazarlama ve girişimcilik, teknoloji girişimciliği. E, son yirmi yirmi beş yıldır Nobel e, ödülü alan hocalara baktığımız zaman hep davranışçı hocalar e, Nobel ödülü aldığını görüyoruz ve e, pazarlamada, e, satın alma davranışında ve daha birçok şeyde geçmişte düşünüldüğünün aksine, sanılanın aksine sol beyin, yani muhakeme eden beyin değil de, rasyonel beyin değil de e, sağ beyin, yani sezgilerin kontrolünde, otopilotta e, karar aldığımızı görüyoruz. Bunlar saptandı, bunlar keşfedildi. Örneğin e, bir süpermarkete girdiğimizde ilk beş dakika içerisinde yirmi ürün alıyorsak bunu zaten sol beynin yapması imkansız. Hep alışkanlıklar, e, otomatik davranış kalıpları devrede e, ve gün geçtikçe sağ beyin daha da önemini artırıyor. Oyunlaştırma gibi, hikaye anlatıcılığı gibi, kullanıcı deneyimi tasarımı gibi tümü sağ beyne hitap eden bu stratejiler gittikçe önem kazanıyor. E, ve ben de aslında İllüzyonel Pazarlama kitabında şunu anlattım. Yeni bir şey icat etmiyorum. Bu sağ beyne hitap eden stratejileri kavramsallaştırma yapıp iş dünyasında ve pazarlamada nasıl kullanılmalı, doğrusu nedir? Yanlışı nedir? Yanlışı nedir dediğimde şu, teknoloji bağımlılığına da gidebiliyor bu. E, Snap, Snapchat kullananlar var mı içinizde? Snapstreak kullanıyor musunuz? Evet, Snapstreak nedir? Artık gençler arkadaşlarıyla olan e, ar, e, arkadaşlığının ölçütü, ne kadar güçlü olduğunun ölçütü olarak ne kadar Snapstreak olduğuna bakıyor. Yani bir arkadaşın yanında üç yüz yazıyorsa üç yüz gündür o arkadaşıyla aralıksız mesajlaşıyor demek.
Ve e, günlerden pazar da olsa hiç birine mesaj atasınız gelmese bile o streak'i, o zinciri kırmamak için boş duvar resmi de olsa çekip arkadaşınıza yollayabiliyorsunuz. E, ve biri e, ailesiyle örneğin üç beş gün tamamen teknolojiden uzak bir mekanda tatil geçirecek. E, yakın bir arkadaşına e, kullanıcı adı şifresini verip şu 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 arkadaşlarım var ya, boş da olsa onlara mesaj at, yeter ki ben streak'imi kaybetmeyeyim diyebiliyor. Oyunlaştırmanın negatif anlamda uygulandığını görebiliyoruz bu örnekte. Evet. Bir kavrama daha değinmek istiyorum. Dikkat ekonomisi. iki binlerin başlarında bunun kitabı yazıldı. Ee, ben on beş yıldır dijital pazarlama dersleri veriyorum. Lisans ve yüksek lisansta. on beş yıldır e, şöyle diyeyim, dijital pazarlama çok hızlı evrilen bir dünya. Ancak şunu gururla söyleyebilirim ki on beş yıl öncesinde de şimdi de ilk anlattığım kavram buydu. Yani önemini yitirmedi, hatta önemini gittikçe artırıyor dikkat ekonomisi. Nesnelerin interneti, sensör teknolojileri, büyük veri, her yerden akan bir veri dalgasına maruz kalıyoruz. Ve bu süreç gittikçe artıyor. Üstel oranda büyüyen bir veri dalgası var. Ancak artmayan tek şey bizim zamanımız ve dikkatimiz. Bir saniye bile artmıyor. yirmi dört saatimiz var. Durum böyle olunca dikkatimiz ve zamanımız daha kıt ve daha kıymetli bir kaynak haline gelmiş durumda. Snapchat, YouTube, Instagram, bu dijital platformlara baktığımızda yaptıkları şey şu, e, davranışsal iktisat hocalarının elde ettiği bu içgörülerden hareketle tamamen davranışsal psikolojiye dayalı olarak öylesine ince ayar e, ayrıntısına kadar tasarlanmış kullanıcı deneyimleri oluşturuyorlar ki o dikkatimizi çekmede ve dikkatimizi elde tutmada çok başarılılar. Bir örnek vereyim. Instagram'a girdik diyelim. E, üç beş dakika bir takılayım, bir şeylere bakayım çıkacağım dedik. Sonra onlarca dakika geçiyor e, ve kendimizi hiç tanımadığımız insanların Reels videolarını scroll ederken bulabiliyoruz. Ve dikkat ederseniz o Reels döngüsünden çıkmak için ekstra bir şeylere basmanız gerekiyor. Biraz daha uğraşmanız gerekiyor. Hiç tanımadığımız insanların videolarını iz- izliyoruz. Evet, az önce belirttiğim gibi İllüzyonel Pazarlama kitabında bu stratejilere değiniyorum. Hangi sırada uygulanması gerektiğini de anlatıyorum. Sırayla hikaye anlatıcılığı, deneyimi tasarımı ve oyunlaştırma. Ee, bundan birkaç yıl önce, pandemiden hatta hemen öncesi, e, yaklaşık beş yıl önce modern pazarlamanın e, babası olarak adlandırılan Philip Kotler'le görüşme şansım oldu. E, ve ondan aldığım teşvik ve cesaret sonrasında kitabın İngilizce versiyonunu da kaleme aldım ve Nebraska Üniversitesi yayın yönetmeni tamamen ücretsiz olarak e, basıldı. E, ve kitabın de yaptım. Benim için büyük bir onur.
Yine bu Nobel ödüllü hocalara baktığımızda psikolojik kökenli olup da iktisat ödülünü ilk alan hoca Daniel Kahneman'dır. Ve kitapta da çokça atıf yaptım kendisine. Çok önemli bir kitapta Hızlı ve Yavaş Düşünme kitabı, Thinking Fast and Slow. Burada da şunu anlatıyor, çok önemli bir şey değiniyor. Sistem bir ve sistem iki yaklaşımı var. Diyor ki beyin ağırlıklı olarak sistem birde çalışır. Yani otopilotta, düşünmeksizin, sezgilere dayalı. Sistem birin işin içinden çıkamadığı durumlarda sistem iki devreye girer. Yani sol beyin devreye girer diyor. Bir örnek vereyim size. yirmi yıldır otomobil kullanan birisini e, düşünün. E, aslında her şey otopilottadır artık. Yani en az baktığı şeydir yol o e, şoförün. E, belki radyoyu kurcalar, yanındaki şoföre el kol hareketi yapar vesaire. Sistem, sistem iki hiç kullanmaz. Sistem iki paralel işlemez, seri işler, yavaş işler. Bunu e, şeyle karşılaştırın. Ye, yeni otomobil kullanmasını öğrenen birisini düşünün. Yeni ehliyetini almış henüz. Tamamen yola odaklı, eşini susturur, radyoyu kapatır gibi. E, sistem bir paralel de işler e, ama sistem iki işler. Peki neden illüzyon dediğimiz zaman e, bunu biraz daha açalım. Bilişsel illüzyon dediğimiz bir şey daha var arkadaşlar. E, bilinç dışı temelli yöntemler, hikaye anlatıcılığı gibi, oyunlaştırma gibi bir illüzyon yaratır, bilişsel illüzyon yaratır. E, ikincisi, marka müşteri ilişkisinde iş illüzyonel boyuta gelmiş durumda. Yani e, tüketiciler artık eğlenmek istiyor. Marka tamamen sezgilere dayalı e, bir deneyim istiyor. E, bir yandan da düşünmek, karar vermek, e, muhakeme etmek aslında zihne acı verir. E, bunun yerine düşünmek gerektirmeyen deneyim her zaman tercih ediyoruz. Bir de az önce belirttiğim gibi bir de madalyonun öteki yüzü var. E, karanlık yüzü var, teknoloji bağımlılığı. E, biraz olumsuz çağrışım yap-, yapmasını da özellikle istedim e, bu ismi verirken. Çünkü bir de e, öteki yüzü var. E, yine kitabımda değindiğim bir konu. E, sekiz on yaşındaki bir çocukta bile karşılık buluyorsa sizin stratejileriniz, bir şeyleri iyi yapıyorsunuz demektir. Çünkü çocuklar sadece hikayeleri hatırlar. Hadi oyun oynayalım dediğimiz zaman sadece çocuklar değil, büyükler de hemen motive olur. Ee, ve çocuğun bile rahatlıkla kullanabileceği tarzda bir deneyim yaratmaktır aslında marifet. Ee, bir örnek vereyim buna dair. Ekrandaki cihaz ne olabilir sizce? Yurt dışında satılan bir ürün bu.
Görselden hareketle tahmin edebilecek misiniz? Buyurun. Evet, ayakkabı tabanlı. Yürüyerek navigasyon düşünün. Tek yaptığı şey titremek. Sağ tabanlı titrerse sağa dönmelisiniz, sol tabanlı titrerse sola dönmelisiniz. İkisi birden titrediği zaman gideceğiniz yere vardınız demektir. Benim dört yaşındaki oğlum bile bunu rahatlıkla kullanabilir. Bu denli düşündürtmeyen bir tasarımdan bahsediyoruz. Kullanıcı deneyimi tasarımı derken. Bu arada kullanıcı deneyimi tasarımı multidisipliner bir kavram. Ancak tek bir sloganla özetleştir diyecek olursanız beni düşündürtme, don't make me think, zihnimi yorma diye özetlemeniz mümkün. Dikkat ederseniz bankalar son birkaç yıldır ne diyor? Diğer bankalardaki hesaplarınızı da bizim üzerimizden yönetebilirsiniz diyor. Baktığınız zaman ürün aynı ürün, ürünü tamamlayan hizmet aynı hizmet, e, faiz oranları aşağı yukarı aynı. Bir hikayesiyle farklılaşmak zorunda bankalar ki her bankanın bir hikaye ortaya koyduğunu görüyoruz. Ya da bu tarz düşündürtmeyen bir deneyim sunmalı. Yani hangisinin mobil uygulaması daha kullanıcı dostuysa, sezgisel bir kullanıma izin veriyorsa onu tercih ediyoruz. İş bu noktaya gelmiş durumda. Apple'dan bir örnek vereyim. Apple şirketini hep güzel örneklerle anlatırız. Burada olumsuz bir örnek var. E, pusula arayüzü. iPhone'un eski pusula arayüzü soldaki gibiydi. E, bildiğiniz gibi pusula sensörünün aktif olması için telefonunuza birkaç defa sekiz işareti yapmalısınız, değil mi? Burada da eski arayüzde bunu yazılı olarak bir direktif olarak yazmışlar. İşin kötü tarafı şu, insanlar yüzde altmış altmış beş oranında ilk başta ne yapması gerektiğini anlamıyormuş. İlk defa karşılaşıyorsun bu arayüzle. Ne yaptılar? Sonra arayüzü değiştirdiler. Ne var orada? Bir çember var. Çemberin içinde bir kırmızı top var. Birkaç defa çemberin etrafında topu döndürdüğünüz zaman etraftaki beyaz çizgiler daha belirgin oluyor. Sonra bir anda pusula aktifleşiyor. Ne yaptırdı bana? Aynı hareketi yaptırdı değil mi? Ama eğlendirerek ve oyunlaştırarak. Ve hayatta da birçok noktada oyunlaştırma öğelerinin sezgisel olarak e, bizi o arzu edilen davranış değişikliğine rahatlıkla götürdüğünü görüyoruz. Evet, şey vardır ya, e, birçok kişi oğlum ya da kızım, işte çocuğum, işte telefonu, tableti kullanarak şunu çok iyi yapıyor, e, çok akıllı diyor, değil mi? Aslında sağ beyin, ilkel beyin, hayvanlarda da olan beyin. Yani bu durum çocuğun akıllı olmasına ileri gelmiyor. O kullanıcı deneyiminin çok sezgisel tasarlandığının bir göstergesi. Burada bir şempanze göreceğiz arkadaşlar. Instagram'da sahibiyle olan anılarını izliyor. Parmak hareketlerine dikkat edin. Birçok insandan daha güzel kullanıyor.
Instagram kullanıyorum. Evet, bu The Guardian'da haber oldu bundan birkaç yıl önce. Evet, kullanıcı deneyimi tasarımı idealde böyle olmalı. Yani burada o hayvanın ya da o çocuğun akıllı olmasından ileri gelmiyor bu. Daha iyi bir kullanıcı deneyimi e, tasarlanmasından ileri geliyor. Oyunlaştırmaya da kısaca değinelim. Bu, bu arada bunların her biriyle ilgili birer günlük eğitim yapıyoruz. Hikaye anlatıcılığı, oyunlaştırma atölye çalışması gibi gibi. Oyunlaştırmayı çok kısa özetleyecek olursak, e, veri temelli olarak davranış değişikliğini, motivasyon artışı ve davranış değişikliğini amaç, amaçlayan bir mekanizma tasarımı. Örneğin adım sayar bileklikler, akıllı saatler, değil mi? O e, kaç adım attığınızı sayan, bunlar da oyunlaştırmaya bir, birer örnek. Az önce dediğim gibi bir de madalyonun öteki yüzü var arkadaşlar. O da teknoloji bağımlılığı ve ekran bağımlılığı. Dikkat ekonomisiyle karakterize edilen bir dünyada tüketicilerin ekranda daha fazla dakika geçirmesi demek, o platformun daha çok para kazanması demek reklam verenler üzerinden. Ve burada da aslında teknolojinin nötr olmadığını görüyoruz. Nötr olmadığı için de aslında bizi ekran başında daha çok kilitleyerek daha çok para kazanıyorlar. Bununla ilgili aslında bilinçli teknoloji kullanımı üzerine çalışmalar yapıyoruz. Tam da az önce hocamızla onu konuşuyorduk. beş yıl önce, yine pandemiden bir yıl önce elli liseye gittim. Bir de sizin lisenizde, eski binanızda ve iki binden fazla öğrenciyle bir çalışma yaptık. Ne yaptık ona değineceğim. Aslında şimdi de altı aydır başlamış olan bizim yürütücüsü olduğumuz İstanbul Valiliği gibi önemli partnerlerin de olduğu geniş çaplı bir Avrupa Birliği projesine çevirdik. Sonuçları bizi, bizi de merak ettiren bir Avrupa Birliği projesi. Buna biraz değineceğim. E, kanca tekniği denen bir teknik var arkadaşlar. E, Silikon Vadisi'nde e, bu teknoloji tasarımcılarından önemli bir ismin bunun kitabını yazdığı bir teknik, Hook tekniği. Bu ne ifade ediyor? Pavlov'un meşhur deneylerini hatırlarsanız köpeklerde yapılan, oradakine benzer bir model var ama dijital platformlarda ekstra bir adım daha var. Yani tetikleyici, aksiyon, değişken ödül, ekstra adım da platforma yatırım. Bir örnek üzerinden anlatayım. Instagram'dan telefonunuza bir te- mesaj geldi diyelim. Dın diye bir mesaj geldi. Hemen telefonunuza bakıyorsunuz. Özellikle gençler yüzde seksen beş yüzde doksan oranında kendisine bir mesaj geldiği zaman anında bakma ihtiyacı hissediyor ya da böyle bir sorumluluk hissediyor.
E, aslında e, eğitimlerde buna da değiniyoruz. Her an hazır ve nazır olmak, her mesaja anında cevap vermek, bu aslında bize empoze edilen ama doğru olmayan bir şey. Dikkatimiz bu nedenle ikide bir dağılıyor. Bu nedenle konsantre olamıyoruz. O an müsait olmamak aslında hakkınız, en doğal hakkınız. Ee, kimsenin sizi bölmediği uzun periyotlar, zaman aralıkları, o dersinize odaklanmak için, o makale yazmak için çok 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 önemli. Şimdi gençler kitap bile doğru düzgün okuyamıyor, değil mi hocam? Evet, dım diye bir mesaj geldi. Tamam. Aksiyon ne? Instagram'a girme davranışı. Peki, e, teknoloji üreticileri ne yapıyor? Bunun alışkanlığa dönmesi, hatta bir tık sonrasında bağımlılığa dönmesi için öylesine tasarlamalısınız ki diyor, tek bir hareket olmalı, hatta düşündürtmeyen bir hareket olmalı bu diyor. Dikkat ederseniz artık telefonlarımızda yüz tanıma ya da parmak ok- okuyucu var, değil mi? E, bir şifre bile girmemize gerek yok. Daha e, bilinç yerine gelmeden kendimizi TikTok'ta buluyoruz, Instagram'da buluyoruz, değil mi? Arzu ettikleri de bu zaten. Bilincin devrede olmaması. Peki, üçüncü adım ne? Ödül. Ödül değişken olmalı. Yani bir sürpriz unsuru barındırmalı. Diyelim ki Instagram'da bir story attınız. üç beş fotoğraftan oluşan. Neyi merak ediyorsunuz? Kaç kişi yorum yaptı? Kaç kişi beğendi? Ödülün değişken olması bu demek. Girmeden göremezsiniz. Peki son adım ne? Diyor ki platforma yatırım. Bu da aksiyonun tam tersine ne kadar ufak da olsa bir çaba, bir yatırım gerektirirse o genç ya da o birey e, o kadar zor bırakır artık onu diyor. Daha bağımlı olur. Örneğin Instagram'da elli bin ya da TikTok'ta elli bin takipçisi olan birisi o gün günlerden pazar da olsa, sabahın körü de olsa kalktığı zaman ilk şunu düşünüyor. Bu kadar takipçiyi hak etmek için acaba bugün ne yapmalıyım? Gerçekten de onun zihin yapısı artık buna dönüyor. Evet, özetleyecek olursak, bu arada e, projemizin adı TechWell. E, internetten de takip edebilirsiniz. E, iki yıllık daha geniş çaplı. Bu arada projemizde ne yapıyoruz? E, bu dört adımın dışına hitap eden e, ve e, biraz olumsuz duyguların tetiklediği bu dört adımın her birinin tam tersini yapmak suretiyle bilinçli teknoloji kullanımını teşvik ediyoruz. Direkt uygulanabilir pratik e, önerilerimiz de oluyor. E, dediğim gibi projenin henüz başlarındayız. Eğer hocamız da uygun görürse sekiz on tane okulda bunun hem pilotunu hem uygulamasını yapacağız bu iki yıllık süre zarfında. Size de çalışmak isteriz hocam. Evet, özetleyecek olursak E, gözlerimizi ekranlardan ayırmak zor olabilir ama asıl zor olan şey kendi kararlarımızı mı veriyoruz, yoksa bizim yerimize ustalıkla yaratılmış bir illüzyon mu karar veriyor? Bunu fark etmek. Hayatımızın iplerini elinde tutmak isteyenlere karşı tek savunmamız aslında bilinçli hareket etmek. Seçtiğimizi sanıyoruz, oysa çoğu zaman sadece yazılmış bir senaryoyu oynuyoruz. Gerçek özgürlük illüzyonu fark etmekle başlar. Ya sen hikayeni yazarsın ya seni başkalarının hikayesine yazarlar. Çok teşekkürler beni dinlediğiniz için.